Ekip arkadaşları var biliyorsun onları.
Sence Mika'ya vurdu mu Taha?
Bilmiyorum, yorum yapamam. <laughs> Yorum yapamam ama
Abi vurmuş galiba.
kanka çok sağlam bir duyum aldım. Aramızda kalsın. Kanka daha çok büyük bir gırtlakçı.
Ne diyorsun kanka?
Çok büyük bir gırtlakçı.
Ne diyorsun ya bu da? Ya bu da Korto Vaziyette N B A'de mi oynuyor?
Ağır gırtlakçı. Bilirsin.
Kıyafetler ne?
Güven tişörtü kaça aldın?
Güven tişörtü kaç aldın ya?
Ha, bunu mu?
Ha.
Bunu kanka bilmiyorum ki. Uzun zaman oldu. Bir üç dört ay önce hatırlamıyorum.
Bu ne kanka? Tight mı bu?
<laughs>
Ne kanka? Ciddi soruyorum lan. Ne o?
Kanka normal şey,
elli T L veririm ona.
normal şey e, skinny.
Pazar malı belli zaten de.
Yok pazar mal değil de Zara.
Kanka marka yok ki zaten Güven. Ne o? Nereden aldın? Pazar malı değil mi kanka o?
Valla.
Pazar malı var.
Abi vücut oldu mu ne olursa olsun gidiyor.
Evet.
Vücut olmadı mı Zara da alsan olmuyor.
Abi şu problemi halledin de.
Dolaptan almış beşinci el.
Şu, şu pro- probleme biz halledek. Ee, ben o zaman e, Güven'in yanına gidiyorum.
Hayır.
Yarın e, ilk uçakla a- atlayıp yanına geliyorum senin.
Se hayır ben asla asla asla.
Güven, Güven dinle bir dinle.
Niye?
Bir dakika dinler misin Güven?
Hayır.
Kanka bak bir hafta değil de şaka yapıyoruz o lafın gelişi. iki üç gün bir sende kalsın Tolga abi.
Kanka ben onu anlaşamıyorum. <laughs> Hayatta olmaz.
Tamam anlaşırız
Abi hayatta olmaz.
Kalsın kalsın.
anlaşırız.
Hayır. Sen küfür ediyorsun. Ben sen hayatta anlaşamam. Valla ben steroidli bir adamım.
Ya
Gece seni...
anlaşırız anlaşırız hadi.
Valla senle e,
Tolga abi bir daha adamın anasını avradını sövme bak. Tamam küfürler et bir şeyler yap.
Kanka ben anasını avradını nasıl sövmedim. Sadece dedim ki o senin yaptırdığın estetiği ona, tamam mı?
ettin.
He.
Hayda.
Özür dile.
Estetik mi var Güven'de?
Estetik yok mu?
Sadece o mu? O orijinal hesap ban yemiş, o bilmem anasını bilmem ne yaptım demişsin. O kayıtlar duruyor.
Tamam orijinal hesabı da ban yedi. Benim de o gün senin yüzünden ban yedim. Sen de benim yüzümden ban yedin. Tamam ne?
Can'a da o gün o gün Can'ın da bu gitti.
Ya bu salak değiştir şu fotoğrafı. Kim bu?
Ee, iyi oldu oh dedim.
Ya.
Ondan sonra beş dakika sonra da benim hesabım ban yedi.
Hatice abla.
Niye böyle bir şey söyleyeceğim. Niye böyle hainlikler yapıyorsun?
Abi niye Hatice ablayı böyle yapıyorsun? Ha?
Niye böyle şeyler yapıyorsun? Tolga abi. Utanmıyor musun? Kaç yaşında adamsın? Çocuğun var. Bak burada bir yere gelmişsin. Yayın yapıyorsun. Yayın yaptığın adamlar senin arkanda duruyor.
Tamam o zaman o zaman e, o zaman tamam özür dile bizden. E,
Tolga Güven'in ağzından bir teğin bile kötü laf çıkmadı, haddini aşma kanka.
Bir tane bana bir tane seninle ilgili anana bacına küfür ettiğim bir yayın söyle, ben bugün hemen TikTok'u bırakacağım. Yemin ediyorum.
ya ben sana küfür ettim demiyorum. Ben de sana ben de sana
Edene de küfür ettim dedim. Bak be, bu kadar TikTok'ta iddialıyım. Bir tane senin annene, bacına, ailene bir tane küfür ettirdiğim bir şey göster, hemen bırakırım. Edene de sakın dedim etme.
Güven sen kırk iki yaşında mısın lan?
Yok kanka ya al elli iki diyorlar.
Güven benzeyebilir ama bu konuda haklı.
ya seksen iki doğumlusun.
Tolga.
Benden bir yaş daha büyüksün. kırk iki yaşındasın.
Ne diyorsun ya?
Bunu he bunu ki bak bunu ben çok sağlam bir yerden bilgisini aldım. Yani sen ki herkese burada ben otuz üç otuz beş yaşındayım deme.
Ne diyorsun ya?
Sen benden benden bir yaş bir yaş büyüksün.
Hayda.
seksen iki doğumlusun. Elazığ doğumlusun kardeşim. Tamam mı?
Evet, doğru. Ben kırk, kırk iki değilim kanka.
Lan bu gerçek mi?
kırk yedi doğum.
Güven sen harbi kırk iki misin?
kırk yedi yaşındayım.
kırk iki yaşında.
kırk yediyim. <laughs>
Ne diyorsun ya?
Senden üç yaş büyüğüm Tolgacığım. Sen böyle çalışmalara, ekip arkadaşlarını böyle rencide edebilecek yanlış bilgiler vermeye devam et.
O zaman Güven
Aferin sana.
Tamam da sen
abi de.
Doğru yoldasın. Sen böyle doğru yolda devam et.
sen neden o zaman tamam ne, neden o
Sen düşmanla dostunu
Güven sen bunu ne zaman
zaman ben
düşmansın.
yaptırdın bu estetiği?
Kanka bunu e, sekiz ay oldu.
sekiz ay mı?
Oldu. Oldu.
Kanka bunu gerçekten yaptın mı sen harbiden? Böyle bir şey mi yaptın?
sekiz ay önce yaptırdım da.
Geçiyorsun kanka.
Ya diz Allah senin belanı vermesin.
Bu ne kanka?
sekiz ay önce yaptırmıştım.
Ne bu, badem göz mü?
Evet.
Tolga abi haklısın ya.
sekiz ay önce.
Güven yakışıklı çıkmışsın o yüzden açtım kanka adamsın.
tam neden yani estetik yaptırma sebebin ne senin? Yani mesela ne amaç ne?
Birader sen bir özür dile. Bana küfür ettirttiğin için ve küfür ettiğin için.
Şu konuyu kapatır mısınız abi lütfen ya? Kapatın artık.
Ben yok ben
Can bir özür dilemesi lazım. Bir özür dileme. Ben ona yapmadım, o bana yaptı. Özür dilemesi lazım.
neden o zaman yok yok neden almıyorsun o zaman? Ben istek atıyorum sana, P K'ları neden almadım ben? iki üç iki üç defa istek attım ben sana. Neden almadın?
E biz o ara Taha'yla küfürleşiyoruz. Seni niye alayım? Ya almak sen sen de beni almayabilirsin mesela. Geçen ben de sana attım. Müsait değildim. Olabilir. Bunlar çok normal şeyler.
Ya tamam bir, bir değil, iki değil, üç değil.
Benim, senin beni almaman demek annene küfür edeceğim anlamına gelmiyor ki.
Ben üç dört defa istek attım, sen kabul etmiyorsun.
Kanka niye aileme küfür ediyorsun?
Ha niye orada yok yok şimdi bırak şimdi aile maile karışma şimdi bırak R yapma.
Anladın mı?
Sen orada bin dört yüz izleniyorsun.
Mesela benim niye benim sen gidip yaşımla alakalı böyle düşmanına yapmadığın şeyleri bana yapıyorsun?
Ben bir dakika ben hayır ben orada ben iki yüz elli üç yüz izleniyorum, sen bin dört yüz izleniyorsun.
Hani dostuz ya biz seninle.
Hani sen fazla izleniyorsun diye e, beni niye kabul etmiyorsun? O bu mu yani şey mi yani?
Ha sen ben mıncıra kız ayarlayacağım diye oradan da bana bir doldun. Mıncıra karı yapacağım diye değil mi? Oradan da sen yayında söylemişsin. O anca gider başkalarına bilmem peylik yapar diye. Oradan da mı bana doldun?
Ya Mıncır da bak Mıncır'ın babası da hayır, hayır Mıncır'ın babası
Abi eskort kavgası, eskort kavgası mı yapıyorsunuz ya?
Kanka oradan da.
da Can Mıncır'ın babası da yasakladı ha, dedi ki kesinlikle güvenle dedi P K atma dedi adam. Yani babası yasakladı Mıncır.
Dizi.
He.
He değil evet diyeceksin. Biraz kibar ol dizi.
Senin kim olduğunu buldum kardeşim.
Onu yarın ben açıklayacağım. Yarın açıklayacağım. Dizinin gerçek kimliği elime ulaştı şu an.
Şaka yapıyorsun.
Hayda.
Gerçekten.
Aha.
Seviyor seni ya.
Özelden konuşuruz.
Özelden konuşuruz. Ne oldu? Hemen bir sustun Batu. Ha? Dört aydır bize işimizi aldık seni. Yaşayıp duruyorsun. O robotu benden kaçmaz. <clears throat> Arkadaşlar coin'i yarın çıkaracağız inşallah. Durun bakayım bir coin çıkarsa. Ee, Bitcoin çıkarıyorum bu arada Güven. Haberin var mı senin?
Vallahi bilmiyorum, ilk defa duydum.
Bitcoin tarzı bir coin çıkarıyorum kanka.
Oluyor mu öyle bir şey?
Ee,
Hayırlı olsun.
Aa, hayırlı olsun.
Bequit coin. Ee, uzun vadede patlayacak bir coin abi. Gönül rahatlığıyla yatırım yapabilirsiniz yani. Gönül rahatlığıyla. <clears throat>
Vay be.
Şimdi o
Coin çıkarıyorum kardeşim ya. Elon Musk tarzı bir şey ya kanka. Sıkıntı yok. Evet abi dizi çıkar mısın kardeşim?
Bu piyasaya da girmiş bulunmaktayız, hayırlı olsun.
Ben bir e, karıyla konuşmak istiyorum ya. Ben bir kadın alabilir miyim kardeşim ya? Rica etsem.
Can, teaser'ını sana attım.
Tamam, görüşürüz.
Kanka e, bir bakıyorum şu an bir dakika. Senin şarkının değil mi?
Evet evet benim şarkım. Arkadaşlar single çık çıkacak önümüzdeki hafta. Şimdi teaser'ı çıkardım. Bakalım Bequit olarak bir
Bakıyorum kanka inşallah kötü değildir ya.
Bir yorumunu çok merak ediyorum. Çok böyle bir on saniyelik bir şey ama istersen buradan müzik...
Açık bir şey yok değil mi?
Ee, şöyle söyleyeyim. üç artı birlik bir video.
Bu ne kanka? Bu ne?
Kanka benim çıkardığım single. <laughs> Çok iddialı Can.
Kanka ciddi, ciddi bir yorum istiyor musun? Harbi ciddi.
Evet ama daha sana tam bitir, bitmiş halini atmadım.
Bunu çıkarma kanka.
Bitmiş halini. Niye?
Çıkarma kanka bunu. Ya bak ben seni bir dostun olarak uyarıyorum.
Beni üzüyor.
Bunu çıkarma kanka. Yapma, o topa girme yani. O top senin çok getir toplarsın.
Kanka çok para harcadım.
Çok getirin olur.
Klibe çok para harcadım. Dehşet paralar, şarkı, söz, ünlüler.
Ne kadar harcadın?
Ee, klip e, altı bin euro. Sadece klip.
altı bin euro mu?
Evet.
Tolga abi sen de hani beni sevdi o falan diye bir parça çıkaracak. Ne oldu?
abi e, işte e, şeyler kaoslar oldu işte e, olmadı ya.
Senin şey de patladı ya. İşler de patladı ya.
İşler patladı. İşimiz gücümüz rast gitmedi. Bir saniye ben bir geliyorum arkadaşlar, hemen bir dakika.
Nereye abi ya?
Çıkmayacağım da geliyorum geliyorum bir dakika.
Abi Tolga abiyle ilk tanıştığımız zaman yetmiş bin T L istedi Güven. O günden beri işi rast gitmiyor adamın. İstemeden önce çok büyük yükselişteydi. Çok büyük.
yetmiş bini ne için istedi senden?
Stüdyo kuracağım diyor. Abi sen şarkıcı mısın ya? Ne sen?
Geçen senenin fiyatına. Geçen senenin fiyatına.
He he. yetmiş bin liraya ne stüdyosu koyuyorsun abi?
Geçen sene.
yetmiş bin ey maşallah.
Acıktık abi ya.
Evet. Evet yetmiş bin e, e, yetmiş bin istedik doğru. E, ama bir ben özelden istedim ama yayında yayın içinde kimseden istemiyorum senden. Ama neyse önemli değil, olan olur zaten.
Nasıl ya?
Abi yetmiş bine ne kuruyorsun?
Yayında yayında istemedim ben senden.
Stüdyo mu?
Şeyden telefonda aradın ya sen beni.
Onu söylüyor zaten Can.
Tamam özelden istedin ya abi benden yetmiş bine.
Tamam tamam işte özelden istedim. Yayın, yayın
Niye istedin? Onu soruyoruz işte.
ya işte şey kuracaktım böyle e, stüdyo falan. Yani şey
Abi stüdyo senin neyine ya? Neyine abi stüdyo senin?
ya mesela şey gibi işte düşün ya böyle önümde ses sistemi olacak işte kulaklık şuydu buydu böyle.
Merhaba. Ay bismillah.
Hoş geldiniz e, Meltem Hanım.
Merhaba.
Nasılsın?
Sonunda ya. Boş boş muhabbetler bitti sonunda. Meltem Hanım merhabalar.
Teşekkürler.
Merhaba Can, nasılsın?
İyidir. Nerede yaşıyorsun?
Antalya'dayım. Sen? Amerika'ydı galiba.
Aa,
Evet, evet. Tek mi yaşıyorsun Antalya'da?
Değişiyor. Bazen anneyle, bazen tek yaşıyorum.
Merhaba Meltem Hanım. Ben de Antalya'dayım.
Neresindesin?
Merkez.
Merkez. Ben de merkezdeyim.
Ne oluyor abi?
Ke, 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 yok ki Kepez'deyim.
<laughs> Ne oluyor abi? Ay güven, Güven Bey'sin.
Ne oluyor abi? kırk beş yaşında adamsın.
e, ben İstanbul'da yaşıyorum.
yirmi yaşında kızla mı konuşuyorsun abi? kırk beş yaşındasın.
E, ben Antalya'da şey Antalya'da da olsam size görüşmem.
Hayda. Ne oldu kanka?
Estağfurullah, estağfurullah.
Niye? Abi benim yüzüm niye kırmızı ya?
Yok.
Niye?
E, Efe,
Abi güneş batıyor. Görüntü var.
Ne yalan mı söyleyeyim Can? Aa, şeyden dolayı olabilir.
Kıpkırmızı ya yüzüm.
E, kanka ışık mı var
Amına koyayım.
Efek, Efek.
yukarıda kırmızı? Efektten dolayı mı? Hmm.
Ya yok abi güneş batıyor ya.
Efektten dolayı mı?
Turuncu oldu yüzüm. O yüzden.
Em, Emir hoş geldin.
Kaç yaşındasın sen?
Ka- bir biyosuna baksana Can, biyosuna.
Sena?
Ben yirmi dokuz yaşındayım Can. Sen?
yirmi dokuz. Ben yirmi beş ya.
yirmi beş mi? Şaka yapıyorum.
Yani, yani. Tek mi yaşıyorsun Antalya'da?
Evet, evet. Şaka yaşıyorum.
Abi biz
Üzüldünüz mü benim size buluşmamak istememişim?
Yok sadece anlamadım.
sigara molası mı versek ya?
Neden acaba diye sordum kendime.
Yani maalesef biz öyle her kadınla ya da her e, hanımefendiyle görüşmüyoruz.
Ha güzel. Bu, bu tebrik ediyorum o zaman.
Tarzımız değil.
Ona bir şey demiyorum.
Evet. Diğer düşürebileceğiniz erkekler.
Yani şimdi sen bir dakika bir şey diyeceğim. Buraya geldin hani bizi şey zannediyorsun galiba.
Cano, Cano eyvallah.
Kadın açlığı var böyle. Abaza
Abaza
Yok yok.
falan.
falan.
Estağfurullah. Sen, sen özellikle zannetmiyorum.
Yok yok şöyle bir şey diyeyim. Biz kadına doymuş adamlarız. Hiçbir kadın bizi yani dostlarımızla tehdit edemez. Haberin olsun. Kaybol çabuk buradan.
Yok canım.
Kaybol.
Ayıp yani.
Görüş.
Öyle şey demedim.
Doyduk kardeşim biz doyduk. Yedik süpürdük zamanında. Her şeyi yedik.
Çok mu yedin? Tamam, teşekkür ederim.
Yedik süpürdük. Herkese.
Kaç yaşındasın Can?
Ben bir işemeye gidiyorum beyler.
Üşemeye mi gidiyorsun?
Ha, işeyeceğim. Bir de ufak bir su içerim.
Abi helal
Cano, teşekkürler Cano.
Geliyorum.
olsun.
Büyük bir kaos var. Beklemede kalın.
Tamam.
Evet Tolga senin Antalya'da sen benden özür dilemedin, özür dilerim.
Peki.
Şimdi ben senin e, annenden babandan e, annene ailene küfür ettiysem özür diliyorum o konuda, tamam mı? Bak şahsına sadece dediğim tek şuydu.
Şahsıma.
Yapmış olduğu onun estetiğe bu yani.
Şahsıma çok ettim. Ben söylemek istemiyorum tekrar. Bir sürü şey söyledim. O gün chat'e gelip o kadar.
Allah Allah.
Evet.
Evet
Teşekkür
Alayım abi.
beyler geldim.
ederim dayıcığım.
Ee, işe yemedik. Tuvalet dolu. Biraz daha bekleyeceğiz.
Gamze teşekkür ederim.
Aa, Cano sen
Bu arada
Evet beyler iki katı gelmiş bu arada.
küstün mü bana?
Lan biz iki katını tamamlayamıyor muyuz artık ya? Harbiden.
Dört tane gül lazım canlar. Ay altı tane.
Ha?
Yusuf hoş geldin.
Tamam.
Gerçekten mi ya?
Can, Cano küstü mü Cano?
Canlar.
Kim ya?
Yok şey ya e, Cano Cano.
O kim abi?
ya sen ha
Şey ya arkadaş ya.
Abi o kim ya?
Ya chatte bir arkadaşım benim ya.
Evet beyler iki katı gelmiş bu arada.
Evet arkadaşlar.
Seri bir şekilde hemen hemen.
Can gözlüğünün markası ne ya?
Los Angeles'tan aldım ya. Bilmiyorum markasını.
<laughs>
Versace'ye benziyor kanka. Versace.
Yok Versace değil ya.
Güzelmiş, beğendim.
Şey bu yeni bir şirket kanka.
Ha.
He.
Ee, yeni ürünler üretiyor. Rapçilere dağıtıyorlar şu an. Ben gördüm. Yakaladım hemen çektim bir tane. Bir de indirimde büyük bir marka olabilir ileride yani bu.
Hmm.
O yüzden aldım.
Harika.
Şu an revaçta bayağı. O ne kanka bu arada senin taktığın?
Evet, bu bizim özel kreasyonumuz. Özel şapkamız. Can çok güzel. Bu arada ellerine sağlık. Hala kullanıyorum. Dışarıda da takıyorum. Dur doğru takayım da.
Takıyorsun değil mi kanka? Kaç aldın kanka sen onu?
Aa dur bak dur.
Kaç aldın sen onu?
Dürüst olacağım. Şimdiye kadar ki şimdiye kadar taktığım en kaliteli ve kış günlerinde kulağımı koruduğu, saçımı koruduğu çok çok kaliteli kanka. Ellerine, kollarına, emeklerine sağlık. Çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum.
Kanka diyorsun ya. Reklam yapıyorsun şu an.
Niye senden senden abi senden aldım, yalan mı?
Bere reklamı niye yapıyorsun? Tamam yalamayı bırak kanka. Yalıyorsun kanka bak.
Senden aldım kanka.
Harbi yalıyorsun Güven şu an.
Yalan mı söyleyeyim? Yağmurda korudu beni.
<clears throat> Sena Hanım. Sena Hanım.
Meltem Meltem.
Meltem. Çıkar mısın Meltem Hanım ya? Bir şey alacağız da bir arkadaşım. Çıkar mısın?
Şey yan, yanlışlıkla oldu kral. Elimdeydi ya.
Ben gidiyorum beyler bir dakika. Ne lan sabahtan beri Özdemir Özdemir yazıyorsun ha? Hapise mi sokayım lan abinizi yine? Ha?
Çağırın onu gelsin buraya, bekliyorum. Çağırın onu çabuk. Gelsin bakayım buraya, derdi neymiş. <sighs> Gelsin, bekliyorum onu buraya gelsin. Ben de onu bekliyorum, hadi gelsin. Hapise sokayım onu, o istiyor gerçekten, bunu istiyor artık. Yazın, can bekliyor yazın. Ha? TikTok mafyası. Gel buraya gel. <clears throat> Gel buraya gel gel. Gel oğlum gel. Bir konuşacağız, gel buraya gel. Ulan bir de kızla yayın yapıyor ya. Arkadaşlar, Özdemir'i severdim. Haddini çok aştı. Artık onu düşmanım olarak belledim. Yani bir, bundan bir ay önce falan. Bayağıdır düşmanız yani.
Bu şarkıyı değiştir ya. Can.
Gördüğünüz gibi hemen sağda solda
He.
Selamünaleyküm.
özellikleri çıktı. Aynı eski çağlardaki kaplanlar gibi görünüyor.
Aleykümselam.
Ve arkadaşlar bu kaplan bir özelliği var.
Ne oldu lan?
Hoş geldin Can.
Drift atabiliyor.
Geleceğim, mevzudayım dayı şu an.
Gördüğünüz gibi işaretli şekilde çıkıyor.
Mevzu yapıyorum, geleceğim.
Atabiliyor. Mermilerden bu şekilde.
Ne mevzu?
Ya bir sus, bunlar bana istek atıyor her gün. Ya. Dediğim gibi arkadaşlar, bekliyorum onu gelsin buraya. Onlar...
Onlar benimle yan yana gelebilecek kapasitede değiller. Sana gittim ismini şey yaptım. Özdemir Kol'un çikolatalı keki, keki yapsın. Onu öyle yayına koy. Ona prim vermem başka türlü. Ya dışarı bak, bir hesabı çikolata küfür edeceğim ben mi?
Gel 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 buraya. <laughs> Özdemir abiniz R yaptı gençler. Ben yayınıma devam ediyorum. <laughs> Prim vermem diyor. <laughs> Gel lan, hapse atmayacağım gel. Üç gün gireceksin, üç gün gel. Gel üç gün gireceğim. Bu sefer beş gün değil, bir hafta değil, gel.
Ailenin yanındayken sen.
Aileye tehdit. Abi dur dur avukat, bir dakika dur avukat. Aileye gideceğim diyor. Avukat aldın mı abi? Bir şikayet daha gitsin ya. Bir şikayet daha gitsin abi. Korktu ya birader, korktu.
Yenilemeye gerek yok yok arkadaşlar. Okuldan dolayı verdi, uğraşı yapmayın.
<clears throat> Korktu korktu. Ya zaten gelmeyeceğini biliyorum. İsmini almak istemiyorum gibi konuşuyoruz. Özdemir Özdemir. Özdemir. <laughs> Yan yana gelmek istemiyorum diyor. <laughs> Niye yan yana gelmek istemiyor ya?
Çok özel.
Canı kimse yıkamaz arkasındayız adamın.
Efendim ben. Sen gelince bak sinirleniyorum ha. Çıksana birader. Öpecek elimi kardeşim. Affedeceğim onu, hapse atmayacağım. Elimi öpecek. Hapise atmayacağım onu. Bu kadar kardeşim.
Biat edecek.
Biat, biat. Biat olacak evet. Yani bazı şeyleri kabul olması yani. Kabul etmesi lazım. Çocuk daha çocuk. Büyüyecek inşallah.
İlla Twitter devam mı ettirelim?
İnşallah.
Ya Twitter'a devam ettirsek bu şu an gece alırlar kanka bunu. Rahat alırlar yani. Ya ben bir atak daha bekliyorum. Bir atak daha yaparsa kanka o gerçekten bu sefer iki sene girer ya. Çok büyük bir şey çünkü. Büyük bir video var. Büyük bir video. Ya bu sefer çıkamaz yani. Avukat falan da kurtarmaz.
Hayda. Can ne diyorsun sen ya?
Kurtarmaz abi hiç. Benim avukat da izliyor zaten bunu. Bana küfür ettiği anda. Etti zaten değil mi küfür bana? Ben küfür etmiyorum ona bak fark ettiyseniz. Çünkü o da beni avukatla şikayet eder. Boş yere davamız olmasın. Onunla zaman yarın beklesin o. Yarın Twitter'ıma izlesin kanka. Yarın beni takip etsin Twitter'dan. Bak bakayım neler var.
Allah'a emanet ben biraz çalışmalara başlayayım arkandayız.
Kadar boyun var. Şimdi senden sana bir tane
bir elli boyum var. Evet abi.
Bir de Can
Ee,
Yarına çok güzel
sen heybetli bir
bundan sonra güvenle bak,
şeyler var.
adamsın yani.
güvenle problem istemiyorum. Güvenle rica ediyorum, problem istemiyorum. Güven senin ekip arkadaşın. Abi ekip arkadaşına niye küfür ediyorsun? Seni koruyan, kollayan, arkanı sen ona emanet ediyorsun. O sana emanet ediyor. Anladın mı abi? Konu bu yani.
Şimdiye kadar da öyle oldu. Helal. Helal.
O bot sermik de beklesin. O bot sermiğe de sıra gelecek. Programa böyle zorla konuk almalar, araya adam sokmalar. Hasan Can mı olmaya çalışıyorsun lan sen? He? Hasan Can Kaya'ya özenmiş de mikrofon veriyor seyircilere. Özenme oğlum, millete özenme özenme, kendin ol. Bir dakika ben tek konuşayım geliyorum. Özenme millete. Hasan Can Kaya olamazsın sen. Mikrofon ver. Zorla gülüyor ha. Seyirci zorla gülüyor da. Kendi zorla gülüyor. Zorla gülüyor. Özenmeyin kardeşim. Doğal olun biraz ya. Doğallık abi, doğallık. Kaybettirmez. Kendi içeriğin yok, içeriğin. Bot sermik. İçeriğin yok. Özün, özgün değilsin kardeşim.
Ana bacım yaptı mı kanka? Tamam, benim avukat almıştır onu. Ben rahat olun. Onu hallederim ben. Sıkıntı yok. Bende o. bir elli boyu var. Odaya geçmiş millete sövüp sövüp duruyor. <clears throat> Ne yaptınız beyler?
Evet Can. Bak Tolga abi, dönem birlikte olmak, güçlü olmak, sırtını dayadığın zaman arkadan sana saplamayacak.
Abi hala aynı konuları mı konuşuyorsunuz ya?
Dost edin dönem.
Harbiden mi ya?
Evet, evet.
Evet.
Sıkıldık artık abi ya. Kapatın şu konuyu. Bir kız alın, keyfiniz yerine gelsin ya.
Tamam. Alıyorum.
Alın abi şuraya bir kız.
Tamam.
Mıncır abi almıyorum. Mıncır otuz bir çekiyor yayında. Almıyorum onu. Gül merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Gül Hanım nereden? Nereden?
İstanbul. Sizler?
Böyle bir şey gibi duruyorsunuz. Her an televizyon programı ya da haber programı sunacak gibi değil mi?
Ben yurt dışında yaşıyorum. Siz manken misiniz? Model falan.
Yok hayır değilim. Siz?
Ne yapıyorsunuz peki? Meslek ne?
Anestezi mezunuyum. Henüz çalışmıyorum. Sadece yayın yapıyorum şu an için. Yani son bir yıldır sadece yayın.
Kibirli misiniz biraz sanki?
Evet öyle.
Kibir var mı? Ben yayında kibirli insan istemiyorum. Çıkar mısın?
Tamam bay bay defol.
Kovdum seni. Bir de var diyor.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Utanmadan var diyor bir de ya. Utanmadan var diyor abi.
Bir defa dinimizin en sevmediği şey kibirdir ya. İnsan diyebilir mi böyle bir şey babaya?
Beyler ben bir e, etin suyunu sıkacağım. Var mı isteğiniz?
Yok, buradayız.
Abi etin suyunu sıkacağım. Bir şey istiyor musun? İstiyorsan getiririm.
Ne?
Getiririm istiyorsan.
Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Hiçbir şey demiyorum, bildiği gibi. Evet Tolga abi, sana da teaser atayım mı? Sana atayım mı teaser'ı bilmiyorum ki. Arkadaşlar yeni Allah nasip ederse single'ım inşallah çıktı. Yani bu önümüzdeki hafta çıkıyor. Teaser'ı çıkarttım. Dur şimdi göstereyim şöyle. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten dürüst olacağım Tolga abi. üç artı bir mutlaka klibi izle. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten dürüst olacağım Tolga abi. Klip üç artı bir mutlaka klibi izle. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten dürüst olacağım Tolga abi. Klip üç artı bir mutlaka.
Seste bir sıkıntı var senin. Yankı yaptı.
Bu tam yaptım yaptım. Oldu mu şu an?
Oldu mu şu an, düzeldi mi?
Şu an, şu anda düzeldi.
Tamam. Nasıl?
Ee, güzel, hayırlı olsun. Ne zaman çıkıyor?
Allah razı olsun. Sen çok mutlu olmadın gibi biraz. Sanki psikolojin bozuldu bir klibi izledikten sonra.
Yok. Güzel.
Ha?
Güzel güzel.
İyi misin?
Yok iyiyim iyiyim ben ya. Kanka e,
Ciddi söylüyorum ya, iyi misin gerçekten?
yok iyiyim ya zımba gibi. Şuna bak bari.
Biraz sanki böyle hani böyle bir single çıkardın bir mutlu olursun ya, sen böyle çok mutlu olmamış gibisin böyle. Sanki biraz canın sıkıldı gibi.
Hayır ben yok şey ya e, başka bir şey kafam takılı kaldı da benim. Arkadaşlar şu anda
Ha öyle mi? İyisin yani.
yok yok iyiyim ya iyiyim. Bir, biri, birini alak.
Ne?
Birisini alalım ya.
Anlamadım.
Birisini alalım diyorum. Ha, mıncır geldi alayım mı mıncırı?
Al al al. Cano yenge cansın. Mıncırcığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı geceler.
Selamun aleyküm beyler.
Allah razı olsun.
Ne yaptınız ya?
Aleyküm selam.
Aleyküm.
Sıvadın mı kanka?
Abi işemek çok zevkli bir şey ya. Bu işemeyi bırakmamak lazım ya. En sevdiğim zevklerden birisi işemek. Harbiden. Ne yaptın Mıncır?
İyiyim abi, teşekkürler. Çok şükür.
Ne yapıyorsun kardeşim? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi abi. Siz nasıl gidiyor?
Ban mı yedi Özdemir?
Nasıl?
<laughs> Size Amerikan hesabı satayım lan ben. <laughs> Ne kadar lan Amerikan hesabı?
Tamam rahatladım ha.
<laughs> Neyse komik değildi çok. Mıncır ne yaptın kardeşim ya?
Efendim? İyiyim abi, teşekkür ederim. Çok şükür.
Birader bak yayınlarda çok sus pus kalıyorsun ha. Yani biraz atik olman lazım. Ekip işi bu.
Tamam abi.
Ekip işi.
Tamam.
Tolga abi.
Tamam abi.
Var dizi mi var? Herkes beni izliyor.
Can biliyorsun sen bir abilik yaptın. Biz de dediniz ki beyler herkes taşın altına elini koyacak. Doğru mu? Evet, biz dedik tamam abi.
Evet. Evet.
Hepimiz elin altına taşımız, taşı koyacağız.
Evet.
Ben şahsi olarak açılış videosu için Antalya'ya senin dediğin günde gideceğiz kanka.
Toşe'yi Mıncır'ın yanında mı?
Mıncır açılış, açılış yaptırmak için.
Abi ne oluyor? Ban yedik. Bir dakika abi durun durun. Bize de ban.
Evet.
Mıncırcığım nasıl hissediyorsun kendini canım benim?
Efendim abi. İyiyim abi.
Cancığım açılış öncesi e, Mıncır'a özel bir şeyler göndereceğim mi ya da özel tavsiyelerde bulunacak mısın?
Kardeşime iki paket tırtıklı gönderirim. Kullandıkça beni hatırlasın. Ben abiliğimi yaparım Mıncır.
Anladım abi.
Ben hiçbir zaman çekinmem.
Anladım tamam.
Biliyorsun kardeşim böyle şeylerde esirgemeyeceksin. Tolga abi gerekirse sen de elini cebine atacaksın.
Yalnız mı? Yani yok sıkıntı yok da Mıncır yalnız
Seni götürmediler mi abi zamanında? Götürmediler mi seni?
güve, güvene küsmüş küsmüş yani haberiniz olsun yani.
Kim?
Mıncır hiçbir zaman bana küsmez. Mıncırım küsmüyoruz biz canım benim.
Mıncır.
<clears throat>
Babam tarafından sıkıntı yaşadım biraz o kadar.
Hayda.
Aa, ama baban da senin artık bir güçlü bir erkek olduğunu, kendi özgür iradenle açık kapılara girebilme potansiyelinin olduğunu bilmesi gerekiyor artık da.
Evet. Evet abi.
Sen artık büyüdün Mıncırcığım.
Mıncır arkadan götürüyor gizlice ya. Gizlice yapıyor.
Değil mi? Hmm.
Gizlice yapıyor abi.
Geliyor. Çok da hoşuna gidiyor canım seni ya.
Estağfurullah hayır abi.
Mıncırım var mı isteğin?
Canınızın sağlığı abi. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet kardeşim, görüşürüz.
Sağ olun cansınız abi. Teşekkürler.
Güven var mı isteğin kanka?
Seviyorum seni kanka.
Allah'a emanet kanka, görüşürüz.
Anladım.
<clears throat> Abi artık gürültü çekemiyorum ya.